Güney yeni bir diş fırçası aldı ve böyle bir zaman var. Kum saati. Değil mi anneciğim? Şimdi dişlerini yıkıyor Güney. Evet, kum saati doluyor yavaş yavaş, değil mi? Süre bitiyor. Evet, tükürebilirsin. Sonra da bu bardaktaki suyla ağzını çalkalayacak. Değil mi Güney? Bakayım. Bravo sana. Kum saati ne kadar kaldı? Bu kadar. Evet, devam et, devam et. Bugün çok güzel bir diş fırçası aldık Güney'e. Diş macunu da bu. Değil mi? Diş fırçası da şu anda Güney konuşamıyor ve bu da ağzını çalkalama bardağı. Evet. Yıkamaya devam mı Güney? Yıka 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 yıka. Aferin sana. Evet. Ne kadar süremiz kaldı? Bitiyor süre. Çok azıcık bir süre kaldı. Evet. Aferin Güney'e ya. Mükemmelsin. Arkaları da yıkıyor musun? Hadi çok azıcık süremiz kalıyor. Çok az süre kaldı. Arkaları da, arkaları da. Arkaları da, arka süre bitiyor. Arkalar, arkalar. <laughs> Arkaları da yıka. Bitti mi? Bitti. Evet. Şimdi suyu eline alıp ağzını çalkalayabilirsin. Heh, tamam. Şimdi suyu kapat. Suyu kapat anneciğim. Akmasın. Evet. Tamam. Hı. Hadi. Musluğu kapat ama. Evet. Hadi çalkala. Bravo. Hayırlı olsun yeni diş fırçan. Aferin sana. Çok başarılısın. Siz de dişlerinizi hep böyle güzel yıkayın çocuklar, tamam mı? Yemeklerden sonra. Değil mi anneciğim? Uyumadan önce. Evet, Güney de şimdi uykuya hazırlanıyor ve dişlerini yıkadı. Görüşürüz. El salla Güney. El salla anneciğim. Görüşürüz de. Bay bay.